Efsanevi kılıç ustası Miyamoto Musashi. O, zihnini adeta bir kılıç gibi biledi ve keskinleştirdi. Peki, onun yüzyıllara meydan okuyan bu bilgeliği günümüzün dikkat dağıtıcı dünyasında kendi odaklanma savaşımızı kazanmamıza nasıl yardımcı olabilir? Gelin, bu kadim sırların perdesini birlikte aralayalım. Bu, kulağa bir savaş taktiği gibi gelse de aslında çok daha fazlası. Bu bir yaşam felsefesi ve cevabı bulmak için tarihin en ünlü düellolarından birine, bir efsanenin doğduğu o ana gitmemiz gerekiyor. Evet, her şeyin bir kılıcın keskinliğine ve bir zihnin mutlak sükunetine bağlı olduğu o an. Sahildeki o meşhur düellonun hikayesi işte şimdi başlıyor. Gözünüzde canlandırın. Yer, Ganryu Adası. Yıl bin altı yüz on iki. Havada inanılmaz bir gerginlik var. Japonya'nın en iyi kılıç ustalarından biri, kaderini belirleyecek o büyük an için rakibini bekliyor. Ama ortada tuhaf bir durum var. Rakibi Miyamoto Musashi randevuya saatler sonra çıka geliyor. Peki bu bir saygısızlık mıydı yoksa çok daha derin, çok daha zekice bir stratejinin ilk adımı mı? Kesin olan bir şey var ki bu bekleyiş diğer kılıç ustasının zihnini yavaş yavaş öfkeyle zehirlemeye başlamıştı bile. Bakın, o sahilde karşı karşıya duran aslında sadece iki savaşçı değildi. İki farklı felsefeydi. Bir yanda efsanevi katanası ve kontrolünü kaybetmiş öfkesiyle Sasaki Kojiro, diğer yandaysa elinde basit bir ahşap kılıç, zihnindeyse kusursuz bir sükunetle Miyamoto Musashi. Savaş, kılıçlar çekilmeden çok ama çok önce zihinlerde başlamıştı. Ve Musashi nihayet karaya çıktığında rakibine bu kelimeleri fısıldar. Bu bir kibir gösterisi değil, bir gerçeğin ilanıdır. Öfkesine, beklentilerine ve egosuna yenik düşen Kojiro, Musashi daha ilk hamlesini yapmadan önce zihinsel savaşı çoktan kaybetmiştir. Düello sadece saniyeler içinde biter. Peki bir insan nasıl olur da bu seviyede bir zihinsel ustalığa erişir? Musashi'yi Musashi yapan şey neydi? Cevap, onun oldukça sıradışı geçmişinde saklı. Hayatına şöyle bir bakalım. Daha on üç yaşındayken ölümcül bir düello kazanıyor, kariyeri boyunca altmıştan fazla dövüşten yenilgisiz ayrılıyor. Ama madalyonun diğer yüzünde Budist bir keşiş tarafından büyütülüyor. İşte bu ikilik, onun felsefesini şekillendiren en temel şey. Acımasız bir savaşçının içgüdüleri ve bir keşişin dingin bilgeliği. Musashi'nin bütün bu zaferlerinin arkasında tek bir kavram yatıyor: yol. Peki, mutlak odaklanmaya giden bu felsefe gerçekte ne anlama geliyor? Musashi için yol, yani do, sadece bir hedefe konsantre olmaktan ibaret değildi. Bu, her anı tam bir farkındalıkla, sarsılmaz bir niyetle yaşamak demekti. Ona göre dikkatimizi neye, ne zaman ve nasıl yönlendirdiğimiz, eninde sonunda kim olduğumuzu ve kim olacağımızı belirliyordu.
Şimdi gelelim en can alıcı kısma. Bu felsefeyi alıp günümüz hayatına nasıl uygulayabiliriz? Musashi, Dokkodo yani Yalnız Yürümenin Yolu adlı eserinde bize çok pratik prensipler sunuyor. Hadi bu dört temel kuralı birlikte inceleyelim. İşte ilk kural bu. İlk bakışta pasif bir teslimiyet gibi görünebilir ama aslında tam tersi. Bu, gücün asıl başlangıç noktasıdır. Bir düşünsenize, değiştiremeyeceğiniz şeylerle zihinsel olarak savaşarak her gün ne kadar çok enerji harcıyorsunuz? Musashi diyor ki, gerçekliği olduğu gibi kabul etmek, enerjimizi ve odağımızı asıl kontrol edebileceğimiz alanlara, yani kendi eylemlerimize yönlendirmemizi sağlar. İkinci kural, zihinsel esneklikle ilgili. Bu, hayattan zevk almayın demek değil, daha derin bir anlamı var. Yani eğer mutluluğunuz, işler tam olarak benim istediğim gibi gitmeli şartına bağlıysa aslında kontrolü tamamen dış dünyaya teslim etmişsiniz demektir. Tercihlerimizde esnek olmak, hayatın kaçınılmaz değişimleri karşısında kırılmak yerine uyum sağlamamızı sağlar. Tıpkı Musashi'nin o düelloda rüzgarı ve güneşi kendi lehine kullanması gibi. Gelelim üçüncü kurala. Bu, modern dünyada belki de en zorlayıcı olanı. Musashi, burada iki tür zevk arasında çok net bir ayrım yapıyor. Biri anlık, geçici ve dürtüsel olan zevk, diğeri ise odaklanmış bir çabanın ve anlamlı bir başarının sonunda gelen o derin tatmin hissi. Yoldan saptıran anlık hazlar yerine yolun bir sonucu olan kalıcı tatmini hedeflemeliyiz. Çünkü asıl ödül sürecin ta kendisidir. Ve son kural. Kararlarımızı neye göre vermeliyiz? Musashi'nin cevabı oldukça net ve güçlü. Bu, duyguları yok saymak anlamına gelmiyor, sakın yanlış anlaşılmasın. Aksine kararlarımızın öfke, ego veya korku gibi geçici ve kısmi duygular tarafından yönetilmesine izin vermemek demek. Gerçek özgüven, anlık duygusal tepkilerden değil, rasyonel ve bütünsel bir netlikten doğar. Tıpkı Kojiro'nun öfkesinin karşısında duran Musashi'nin sarsılmaz sakinliği gibi. Peki, tüm bu on yedinci yüzyıl felsefesi bugünün dünyasında bizim için ne anlama geliyor? Aslında belki de her zamankinden çok daha fazla anlama geliyor. Çünkü her birimizin her gün savaştığı bir düello var. Bu, kılıçlarla yapılan bir dövüş değil. Bu bizim dikkatimiz ve odağımız için verdiğimiz bir savaş. İşte bizim modern rakiplerimiz. Sürekli gelen bildirimler, bitmeyen bilgi akışı, bir anda parlayan duygusal tepkilerimiz. Bunların hepsi tıpkı Kojiro'nun öfkesi gibi odağımızı bulandıran ve bizi asıl yolumuzdan saptıran modern güçler.
Musashi'nin bu sözü bence her şeyi özetliyor. Zihinsel ve ruhsal cephaneliğimizde sayısız silah var. Farkındalık, disiplin, akıl, kabul. Bu silahları odaklanma savaşında kullanmamak, işte en büyük trajedi budur. Bu anlatıdan ayrılırken size bu soruyu bırakıyorum. Dikkatiniz ve odağınız için verdiğiniz bu günlük savaşta Musashi'nin bilgeliğinden hangi dersi alabilir ve henüz kullanmadığınız hangi içsel silahınızı bugün ortaya koyabilirsiniz?